Kadınlar arasında dünyada en sık görülen kanserlerden bir tanesi meme kanseri. Meme kanseri özellikle kırk yaşın üzerinde artmakla birlikte kırk yaşın altında da yaklaşık yüzde on yedi oranında görülüyor. Ve dünya üzerinde her sekiz kadından birinde meme kanseri teşhisi konuluyor. Peki meme kanseri teşhisinde en önemli nokta nedir? Erken teşhis meme kanserinde hayat kurtarır. Peki biz erken teşhiste neler yapmalıyız? İşte size birazdan bunu anlatacağım. Teşhiste en önemli nokta kişinin kendi kendine elle meme muayenesi, mamografi ve ultrason tetkikleri. Bu işlemler sırasında tespit edilen kitlelere ise kesin teşhis koymak adına meme biyopsisi işlemi yapılması gerekiyor. Meme biyopsisi işlemi yaklaşık on on beş dakika süren bir işlem ve bu işlem sırasında lokal anestezik maddeler kullandığımız için kişi öncesinde, işlem sırasında ve sonrasında herhangi bir ağrı hissetmiyor. Bu teşhis sayesinde, bu işlem sayesinde meme kanserini çok hızlı bir şekilde tanıyıp hızlı bir şekilde hastayı tedaviye yönlendirebiliyoruz. Gelin meme kontrollerinizi aksatmayın, biyopsilerinizi bir an önce olun ve bu kanserin önüne hep beraber birlikte geçelim.